Must be running kilo.
Elim avucuma sığmıyor ki bu derdim. İnatına inatına yaşarım, inadına da yaparım, yapıp bir daha yanarım. Sıfırım ben, noktayı da ben koyarım. Zorla şeytanla meleği de bir arada tutma. Yoluna düşenin yolunu yapma. İki cigara çekip yerini yap. Dumanı çek içine, derdine tap. Zipini kapa, kemeri tut, yılanı salma. Her şeye he he deyip kafanı bir salla. Koz verdiklerin canını yakacak. Zora gelen herkes bir gün kaçacak. Yaralarının yanında durmaz. Hep dedim ve derim, bu da yanına kalmaz. Bedelsiz günah var mı? Beni sevene ateşe taptı. Eridi ki buzlar, dağ taş yerinden oynar. Açılsın kartlar, bu acıya ölü bile hortlar. Eridi ki buzlar, dağ taş yerinden oynar. Açılsın kartlar, bu acıya ölü bile hortlar. Sikiliyor seven hep deme, biz bunu denedik. Senin kapeleğin kanında o nasıl bir genetik? Tereddüt ettim giderken ölüyordum. Psikolojimin amına koyuyordum. Onun önü kapalı, kapı kilidi kralı. Bir otel odası gibi onun kalbi de paralı. Muhtemelen de bunu dinleyecek. Yarası olanlar da gücenecek. Kuzu kuzu duruyor ne ileri ne geri fitesi. Bozuk bir kadının bedeni yeşil ışık gibi. Hepi topu ne ki onun, aklıma ne ki sorun. Bozuk bir araba gibi her günün yeni sorun. Koptu ipin ucu kaçtı. Gömemediklerinde sana bir mezar açtı. Aşk mı nefrete dönüşen bir duygu. Herkes ayrı bir dala dadandı. Eridi ki buzlar, dağ taş yerinden oynar. Açılsın kartlar, bu acıya ölü bile hortlar. Eridi ki buzlar.
Gel bakayım buraya, yine geldik mekana. Hadi bakalım Yasin.
Her an dönebilir devran. Kervan bu gece de kervan. Derman dolusunu ver lan. Şirketim giydiriyordu zoları Nike'dan. Her an dönebilir devran. Kervan bu gece de kervan. Derman dolusunu ver lan. Şirketim giydiriyordu zoları Nike'dan. Sataşabilirim sana bu gece. Arıyorsa kaçma, sapıtıyoruz iyice. Yanaşabilirim hani yanına. Unuturum yolu, beni bırak hadi evime. Dolaşıyor şehri yedi makina. Sarılırken dikkat et canoların beline. Kapatıyorum suratımı kayıta. Bir şekilde bulup hemen yapıyorlar GBT. Yine bir çözüme varamadık zaten. Evimiz kira, buna yetiyoruz anca. Beni sal önümü göremem birader. Ölüme alışamadım, deniyorum hala. Bu kadar dert yaşanır mı 23 yaşımıza bastık, yakaladı kartel. İşimizi çözüyor bir tabanca ve maske. Başarırsam belki benle gururlanır anne. Her an dönebilir devran. Kervan bu gece de kervan. Derman dolusunu ver lan. Şirketim giydiriyordu zoları Nike'dan. Her an dönebilir devran.
Kervan bu gece de kervan. Derman dolusunu ver lan. Şirketim giydiriyordu zoları Nike'dan.
Bunu al yeni gönder. Kardeşim helikopter. Pat pat.
Yat yere dedi amca. Mekanda kişi başı dört karı anca rüyanda. Alkol bir yanda, kurusu elimde. Gümüş dişimde, altın cebimde. Üzerim ben seni hemen sevinme. Soğuyorum mücadele olmadan işte. Varsa her işte bir hayır. Güzelim bu geceyi benim için ayır. Bizi gel yakından tanı makinayı. Ya da git kapsın paralı bir ayı. Ne yapsın herkes yolunda. Günü hatırlamam gece sonunda. Hatun Porsche ben direksiyonundayım. Yavaş olamam vites sonunda. Her an dönebilir devran. Kervan bu gece de kervan. Derman dolusunu ver lan. Şirketim giydiriyordu zoları Nike'dan. Her an dönebilir devran. Kervan bu gece de kervan. Derman dolusunu ver lan. Şirketim giydiriyordu zoları Nike'dan.
Elim avucuma sığmıyor ki bu derdim. İnatına inatına yaşarım, inatına da yaparım, yapıp bir daha yanarım. Sıfırım ben, noktayı da ben koyarım. Zorla şeytanla meleği de bir arada tutma. Yoluna düşenin yolunu yapma. İki cigara çekip yerini yap. Dumanı çek içine derdine tap. Zipini kapa kemeri tut yılanı salma. Her şeye he he deyip kafanı bir salla. Koz verdiklerin canını yakacak. Zora gelen herkes bir gün kaçacak. Yaralarının yanında durmaz. Hep dedim ve derim bu da yanına kalmaz. Bedelsiz günah var mı? Beni sevene ateşe taptı. Eridi ki buzlar, dağ taş yerinden oynar. Açılsın kartlar, bu acıya ölü bile hortlar. Eridi ki buzlar, dağ taş yerinden oynar. Açılsın kartlar, bu acıya ölü bile hortlar. Sikiliyor seven hep deme biz bunu denedik. Senin kapeleğin kanında o nasıl bir genetik? Tereddüt ettim giderken ölüyordum. Psikolojimin amına koyuyordum. Onun önü kapalı kapı kilidi kralı bir otel odası gibi onun kalbi de paralı. Muhtemelen de bunu dinleyecek. Yarası olanlar da gücenecek. Kuzu kuzu duruyor ne ileri ne geri fitesi. Bozuk bir kadının bedeni yeşil ışık gibi. Hepi topu ne ki onun aklıma ne ki sorun. Bozuk bir araba gibi her günün yeni sorun. Koptu ipin ucu kaçtı. Gömemediklerinde sana bir mezar açtı. Aşk mı nefrete dönüşen bir duygu. Herkes ayrı bir dala dadandı. Eridi ki buzlar, dağ taş yerinden oynar. Açılsın kartlar, bu acıya ölü bile hortlar. Eridi ki buzlar, dağ taş yerinden oynar. Açılsın kartlar, bu acıya ölü bile hortlar.
Senden korkmam. Yapılandım. Son kız sana zor gelir densiz push. Arabam o benim, her yer tuş. Havada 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 dans ettim. Elemanım arz ettim. Deli gibi narsistim. Havalıyım kasvetli. Siktir push. Kasada kuş yeni yersiz Rus. Kız sana zor gelir densiz push. Arabam o benim, her yer tuş. Havada dans ediyor.
Gel bakayım buraya, yine geldik mekana. Hadi bakalım Yasin.
Her an dönebilir devran. Kervan bu gece de kervan. Derman dolusunu ver lan. Şirketim giydiriyordu zoları Nike'dan. Her an dönebilir devran. Kervan bu gece de kervan. Derman dolusunu ver lan. Şirketim giydiriyordu zoları Nike'dan. Sataşabilirim sana bu gece, arıyorsak açma, sapıtıyoruz iyice. Yanaşabilirim hani yanına, unuturum yolu, beni bırak hadi evime. Dolaşıyor şehri yedi makina, sarılırken dikkat et canoların beline. Kapatıyorum suratımı kayıta, bir şekilde bulup hemen yapıyorlar GBT. Yine bir çözüme varamadık zaten, evimiz kira, buna yetiyoruz anca. Beni sal önümü göremem birader, ölüme alışamadım deniyorum hala. Bu kadar dert yaşanır mı 23 yaşımıza bastık, yakaladı kartel. İşimizi çözüyor bir tabanca ve maske, başarırsam belki benle gururlanır anne. Her an dönebilir devran. Kervan bu gece de kervan. Derman dolusunu ver lan. Şirketim giydiriyordu zoları Nike'dan. Her an dönebilir devran. Kervan bu gece de kervan. Derman dolusunu ver lan. Şirketim giydiriyordu zoları Nike'dan.